Beşiktaş Kulübü Başkanı Fikret Orman'la Divan Kurulu üyesi Aydoğan Cevahir, Vodafone Arena'yı ziyaret etti. Divan Kurulu üyesi Aydoğan Cevahir'e desteği için teşekkür eden Başkan Fikret Orman önemli açıklamalarda bulundu.
Valla ben ziyarette bulunmuyorum çünkü ben burada yaşıyorum. Hemen hemen her günüm burada geçiyor. Artık sonlarına doğru geliyoruz inşaatın, yani kaba inşaatın. Hızla devam ediyoruz. Aydoğan Cevahir kardeşimiz bizim de çok yakın dostum. Devamlı Allah razı olsun gelip bizi burada ziyaret ediyor, motive ediyor. Sonunda dedi ki ya tatlı getireceğim dedi. Getir dedim, hep beraber yeriz dedim. O da bugün sağ olsun düşünmüş. Arkadaşları da davet etti. Bütün personel tatlı yedik beraber. Mesele buranın acısını olduğu gibi tatlısını da beraber yiyelim. Yani acısını yiyoruz biz. Çok uğraşıyoruz ama tatlısını da beraber yiyelim. O nasip oldu. Aydoğan'a teşekkür ediyorum. Duyarlılığı ve düşündüğü için de sağ olsun hep arkadaşlarımızla güzel bir gün geçirdik.
Başkanım, Perşembe gecesi Asteras Tripolis'le karşı karşıya geldik. Baştan sona üstün oynadığımız maçta son dakikalarda bir puana razı olduk. Beşiktaş o gün neyi yapamadı?
Beşiktaş'ın stadı yok. Yani biz o maçı burada Vodafone Arena'da oynamış olsak bizim taraftarımızla beraber hele bu stadın, yeni stadın ambiyansı ve akustiğiyle beraber bizim çıkması mümkün değil. Oradaki statta mecburen orada oynuyoruz ve 70 bin kişilik statta 5-6 bin kişi gelince bomboş tribünlere oynuyorsunuz. Hava, ambiyans oluşturamıyorsunuz. Bu oyuncuların da motive olması lazım. Gelen rakip takım daha motive geliyor deplasmanda olduğu için. Sizin seyircinizin olması lazım. Stadımız yok. En büyük problemimiz o. Onun haricinde teknik kurumları ben girmem. Onu hoca yalar yapıyor. Slaven Bilic bu konularda konuşuyor. Biz kendi işimizi iyi yapmamız lazım. Onun için de bir an evvel stadı bitirmemiz lazım.
Başkanım, pazartesi günü Bursaspor'la karşı karşıya geleceğiz. Ligin en zor deplasmanlarından biri. O maçla ilgili öngörüleriniz neler?
Beşiktaş için zor maç yoktur ya. Yani Beşiktaş ne fark eder? Sonra gidiyoruz Tottenham'la oynayacağız. Bizim için onlar zor bir maçı yok. İyi top oynarsan, sahaya çıkıp güzelce topunu oynarsan ister Tottenham olsun, ister Arsenal olsun, kim olursa olsun yenersin. Beşiktaş Beşiktaş gibi oynaması lazım. Oynadığı takdirde kazanmak için gideceğiz. Eminim ki Bursaspor da kazanmak isteyecek. Sakatlıkların olmadığı, hep aynı temenleri söyledim. Hakemin oyunu etki etmediği bir maç olsun. Ama Bursaspor'la ben başkan olduktan sonra ilişkilerimiz artık epey bir düzelme noktasına geldi. Tahmin ediyorum yönetim kuruluyla beraber de bir yemek yiyeceğiz Bursaspor'un yönetim kurulunda. Onlarla bizi davet de ettiler. Çok da keyif aldım. Artık o işler de artık yavaş yavaş kaldırıyoruz.
İyi bir deplasman olacağını tahmin ediyorum.
Başkan Fikret Orman'ın yanı sıra Kulüp Genel Koordinatörü Levent Çifter, Beşiktaş İnşaat ve Ticaret Anonim Şirketi Genel Müdürü İhsan Coşkun, şantiye amirleri ve işçilere baklava ikramında bulunan Divan Kurulu üyesi Aydoğan Cevahir destek mesajı verdi.
Başkan özetledi. Başkanın dile getirdiği gibi benim çok fazla söyleyecek bir şeyim yok. Kısacası gerçekten başkan Beşiktaş'ta tarihe geçecek. Böyle bir eseri Beşiktaş'a böyle bugün Türkiye'nin ve dünyanın bu sıkıntılı sürecinden geçerken mabedi gerçekten mabedimiz çok hızlı süratli ilerliyor. Onun için bütün Beşiktaş taraftarı gönlü rahat olsun. Stat gayet iyi, hızlı süratli ve başkan çok kıymetli de değerli birini işin başına getirmiş. İşin profesörü İhsan abimizi ve bana da ben de tabii Beşiktaşlı olarak, divan kurulunda olarak biz yönetimle her bakımda başkanla beraberiz, bir bütünüz.
İhsan abi.
Biz Türkiye'nin en köklü çınarı büyük bir aileyiz. Ben her zaman burada bu motivasyondan olmaktan ve bu motive etmekten de bugün çok mutlu oldum, gururluyum. Stadımız inşallah artık açılmaya doğru gidiyor. Hayırlısı olsun.